Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, çok sevdiğim değerli dostum Rahim Çelik abimin e, eğitimlerinden olan Lutino bir erkek kuşumuz var. İsmi Paşa. Ee, Paşa'nın insandan başka hiçbir yere konması yasak. Paşa'nın normal bir muhabbet kuşu gibi ötmesi de yasak. Şımardı. Videoya girince direkt şımardı. Ee, normal bir muhabbet kuşu gibi ötmesi de yasak. Sadece Paşa konuşuyor. Ee, ve Paşa'nın özelliği yaklaşık yüz elli iki yüz kelimeye sahip olması. Ee, artık Paşa kelimeyi geçti, cümleler kuruyor. Ben seni çok seviyorum. Ee, ben kötü bir kuşum. Sen kiminle konuşuyorsun gibi cümleler kuruyor. Değil mi babacığım? Değil mi babacığım? Paşa. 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 Hani babam? Hani? Ve arkadaşlar şu şekilde bakın tekrar göstereyim. Parmağımı şıklattığım anda parmağıma gelme gibi bir eğitimi var. E, Rami abimiz bu eğitimlerin hepsini e, kuşların üzerinde uyguluyor. Ve elinde sayısını bilmediği kadar eğitimli muhabbet kuşu var. Şimdi ben zaten videonun sonuna Paşa'nın konuştuğu videoları da koyacağım. Şu an mikrofonla çekim yapmadığım için e, çok fazla <laughs> anlayamayacağım. Şımardı. Paşa gerçekten çok akıllı bir kuş ve Paşa içlerinde en basit olanlarından bir tanesi. Bakın. Paşa daha iki gündür bende. Paşa. Paşa cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. <laughs> Paşa çok yalaka bir kuş arkadaşlar. Birazcık hiç utanması yok. Hiç utanması yok. Gel bakalım. Tamamen insana odaklı bir kuş arkadaşlar. Böyle oyun hamuru gibi. Parmağınızı şıklatın. Oraya gelsin. Buraya gelsin. Böyle akşama kadar oynayabileceğiniz bir kuş. Ve e, çok farklı eğitimleri de var abimizin. Başka kuşlara verdiği. Paşa iki gündür bende. Ben e, birazcık rahatsızım. Öksürüyorum sürekli. Öksürüğümü falan taklit etmeye başladı. E, Rami abimizin verdiği eğitimlerin doğrultusunda hayvanların çakraları açık olduğu için e, sizin telaffuz ettiğiniz kelimeleri çok daha kolay beyinlerinde yer edip tekrarlayabiliyorlar. Taklit yetenekleri de gelişiyor. Paşa'nın konuşturmayacak ki beni. Konuşturmayacak. Bakın şöyle koyayım gitmiyor. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Bu kadar. Buraya. Aferin. Atıyorum böyle paşayı. Tekrar geliyor. Bir daha atıyorum. Tekrar geliyor. Paşadan kurtuluş yok arkadaşlar. Ve sadece bu paşa için geçerli değil. Rami abimizin bütün eğittiği kuşlarla alakalı. Bakın.
Birazcık yaklaş. İyice yakından göster paşayı. Gel. Konuşmaları net anlaşılsın. Paşa. Aşkım. Paşa cici kuş. Paşa cici kuş. Gel bakalım. Evet, gel. Gel bakalım buraya. Evet. Zaten kamerada zaten birçok kelimesi duyulmuştur. <laughs> Şu an birazcık gevezeliği tuttu yine. Ne yaparsanız yapın kaçmıyor arkadaşlar. Ve insandan başka hiçbir yere konmuyor. Çok nadirdir. Kafesin üstüne koyarsanız duruyor. O da dediğim gibi yine durmuyor. Gel bakalım. Hadi kafesine. Hadi kafesine. Hadi gel. Kesinlikle durmuyor arkadaşlar. Tamamen insana odaklı bir kuş. <laughs> Öksürüğümü taklidi ediyor zaten, duyuyorsunuz. Birazcık yaklaş. Şimdi, şimdi gaza geldi. Tekrar konuşmalarını duyacağız. Öksürme paşa, öksürme. Hasta mı oldun? Hasta mı oldun? Hasta mı oldun? Gel bakalım. Bekle. Paşa cici kuş. Cici kuş. Senin adın ne? Şşt. Senin adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne? <laughs> Senin adın ne? Hı? Paşa mı senin adın? Paşa güzel kuş. Paşa cici kuş. Hı? Bir de kötü bir huyu daha var arkadaşlar. Küfür de ediyor paşa. <laughs> Şerefsiz babacık diyor. Öksürmesi benden iyi öksürüyor arkadaşlar. Aferin paşa. Gel buraya, buraya. Aferin paşa. Aferin paşa. Aleykümselam. Nasılsın, iyi misin paşa? Muah. Muah. Anlamadım.
Kiminle konuşuyorsun paşa? Kiminle konuşuyorsun babacığım? Hmm. Tabii ne kadar net duyuyorsunuz bilmiyorum ama bunun dediğim gibi mikrofonlu videolarını da çekeceğim. Hadi. Kiminle konuşuyorsun paşa? Haydi bakalım. Git bir daha gel bakalım selamünaleyküm diyeceğim mi? Haydi bakalım gel. <laughs> Aleyküm selam. <laughs> Net anlaşılıyor mu arkadaşlar bilmiyorum videoda ama tabii burada gayet net anlaşılıyor. Hani selamünaleyküm? Hani selamünaleyküm? Hani selamünaleyküm? Ne? Anlamadım. Paşa? Beni mi seviyorsun? Beni ne kadar seviyorsun paşa? Beni ne kadar seviyorsun paşa? Sen açıyı bozma şimdi. Ben bunu... Git bakalım. Bir daha git. Bir daha git. Gel bakayım buraya şimdi. Hani selamünaleyküm? Hani selamünaleyküm? Yok mu? Babaya merhaba yok mu? Ha? Babaya merhaba yok mu? <laughs> Vallahi benden iyi öksürüyor. Merhaba. Merhaba paşa. Aşkım. Cici kuş. Şöyle paşayı detaylı size gösteremiyorum çünkü. <laughs> Evet. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş.
Paşa. Aşkım. Paşa. Paşa. Hani aşkım? Hadi git biraz gez gel. Hadi. Hadi. Hadi git bakalım. Git. Bu şekilde arkadaşlar biraz paşayla oyuna daldım. <laughs> Sizinle ilgilenemedim. Ama e, bu şekilde siz de evcil, tamamen konuşan arkadaşlar, konuşmayan hiçbir muhabbet kuşu satışı yok Rahmi abimizde. Tamamen konuşan muhabbet kuşları üzerine. Siz de dilediğiniz renkte, dilediğiniz cinsiyette ve sadece erkek değil dişileri de konuşuyor. Dişilere de öğretiyor. Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Paşa. Paşa. Şimdi bu, bu saniyeden sonra evde çekilmiş, benim kendi evimde çekilmiş konuştuğu videoyu ekleyeceğim. Onu da izleme şansı bulursunuz umarım. Aşağıda da Rahmi abinin bütün iletişim adresleri var. Açıklama kısmında telefon numarası, WhatsApp bilgileri, Facebook bilgileri vesaire hepsi var. Oradan iletişime geçerseniz ve benden gittiğinizi söylerseniz belli bir miktarda indirim de bulacaksınız. Güzel sürprizlerle de karşılaşacaksınız. Ve arkadaşlar e, ayda bir bir tane bu şekilde konuşan muhabbet kuşu hediye edeceğiz. E, maddi değerleri gerçekten çok yüksek ama ayda bir defaya mahsus değerli Rahmi abimizin kanalını takip eden izleyicilerimizden bir kişiye hediye edeceğiz. Kanalı mutlaka bırakacağım aşağıya. Rahmi abimizin kanalını takip etmeyi unutmayın. Benden gittiğinizin de selamını söylerseniz çok mutlu olurum. Paşa gel bakalım. Gel bakalım, hadi bay bay de. <laughs> Aferin sana. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup bol bol yorum atmayı unutmayın. Sensin şerefsiz. Video kapandı diye sövdün mü hemen? Kapattın değil mi?
Aşkım. Küçük kuş, küçük kuş, küçük kuşum, aşkım, babacık, aşağı. Cici kuş, aşkım, aşkım, kuş, aşkım, kuşu, cici kuş, aşkım, küçük küçük aşkım, aşağı, babacık, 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 babacık. Aşkım, babacık, küçük kuş, babacık, aşkım, babacık, küçük, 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 küçük kuş, babacık kuş, tamam, aşkım, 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 evet, küçük kuş, küçük aşkım, baba, kuruşum,
Anlaşılmıyor.